Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün huzurlarınıza değişik bir yazma ve hoş bir örnekle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Eğitim, öğretim amaçlı olduğu için yaprakların ve çiçeklerin nasıl yapıldığını göstererek bitireceğim yazmayı. Şimdi ipi tutuyorum ve bağlıyorum. Şu anda yaprağını tamamlıyorum. 5 tane olması gerekiyor yaprağının. Tabi isteğe bağlı olarak daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Bir zürafa atlayıp ikinciye bağladım. Şimdi 3 zürafa üzerinden çiçeğe gideceğim. Dördüncü zürafada geriye dönüyorum. Kirpik yapıyorum. Ve üzerine yuvarlak koyuyorum. Küçük bir kirpik bu da yani. Tekrar dibine iniyorum. Dibinden bağlıyorum. Çiçeğiyle yaprakları arasında renk uyumu fazlaysa bu örnek çok güzel olur. Çünkü renkleri beyazla çevirerek ayırdığımız için çok güzel şekil veriyor. Şimdi birinci yaprağına başladım.
Bir kirpik oluşturuyorum. Bağlıyorum. Ve küçük bir yuvarlak oluşturuyorum üzerinde. Bir tane zürafa atlayıp tekrar bağlıyorum. Yine aynı işlem. 5 tane yaprak olana kadar bu işlem aynı devam eder. Çıtır çıtır görüntü verir. Ve yapması çok zevklidir arkadaşlar. Eliniz alıştığı zaman seri şekilde yapabiliyorsunuz. Dördüncü yaprağa geldim. Üzerinin yuvarlağını koyuyorum ve bağlıyorum. Şimdi beşinci yapraktayım. Ve zürafaya bağlayarak oyamı bitiriyorum. Yaprak yapımı bu bitmiştir. Bu kadar arkadaşlar. Buraya çiçek konacak. Şunlar da ara yaprakları. İpi kesip çiçeğin yapılışını göstereceğim size. Çiçeğimiz mora denk geldi. Tutuyorum ipi, yuvarlağın içinden alıp bağlıyorum. Bu yuvarlağın içine 9 tane kirpik yapmak gerekiyor. Kelebeklerin sayısı aynı, görüntüsü aynı olsun diye. İpini temizliyorum. Yedinciyi yapacağım şimdi. 8 ve 9. Sıkıca bağlayarak çiçek yapımını bitiriyorum.
Beyazı gidilmemiş çiçek bu şekilde arkadaşlar. Şöyle daha iyi görünür sanırım. Şimdi beyazını geçeceğim kenarından ve bitmiş hali olacak. Beyaz ipi tutuyorum. Şu deliğinden geçirip en alttan bağlıyorum. İki defa bağlamak gerekiyor. Çünkü açar kendini. Kirpiğin birine bağlıyorum. Sonra ikincisine bağlıyorum. Sonra üçüncü. Çiçeğin içine girip tekrar aşağıya bağlıyorum. Yukarıya bağlıyorum. Tekrar bağlıyorum. Bu işlem 3 defa oluyor. Şu anda yarım bir kelebek oluştu. Tekrar içeriden alıyorum. Bağlıyorum. Kirpiğin üzerine bağlıyorum yukarıya. Tekrar bağlıyorum. Ve deliğinden geçirip tekrar sıkıca bağlıyorum. Bu örneğin yapımı bu kadar arkadaşlar. Böyle devam ediyor hepsi. Hep aynı. Sizin zevkinize göre nasıl renk seçerseniz, nasıl yazma seçerseniz size bağlı. Şimdi örneğin bitmiş halini yazmanın tam. Arkadaşlar yazmamız bu şekilde. Dediğim gibi biraz mat renkte yazma. Ve işte bu şekilde bitmiş hali. Şimdi size önden göstereyim. Şu şekil önden, şu şekil arkadan görünüyor örnek. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınızı alabilirim, önerilerinizi alabilirim. Dikkate alırım, bakarım. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.